Şimdi gelin büyük resme bakalım. Bazı ülkeler zenginken diğerleri neden sonsuza kadar hazır erişte ya da makarna yemek zorunda kalıyor? İşte bu kalkınma ekonomisidir. Geleneksel ekonomi ders kitapları diyor ki sadece sermayeye yatırım yapın, fabrikalar kurun ve serbest ticaret yapın. Böylece zengin olursunuz. Ancak gerçekler hiç de öyle değil. Tarih de önemlidir. Çünkü birçok sömürge ülkesinin kaynakları sömürüldü ve sistemleri bozuldu. Coğrafya da önemlidir. Karayoluyla ulaşım pahalıdır. Verimliliği düşürür. Kurumlar da önemlidir. Eğer hukuk sistemi adil olmazsa, kim daha çok rüşvet verirse o kazanırsa yatırımcı da kaçar. Yani para da kaçar. Ayrıca kaynak laneti de var. Petrolünüz var mı? Tebrikler. O halde zenginsiniz. Ya da sürekli gaz mı buluyorsunuz? O halde multi zenginsiniz. Ama eyvah, hemen anında yine fakirleştiniz. Çünkü tüm ekonominiz tek bir ürüne bağımlı hale gelirsiniz. Petrole ya da yeraltı kaynaklarına. Ona muhtaç bir şekilde ekonomi geliştirirsiniz. Ve işte fakir ülkeler bu tuzağa düşer. Fakirseniz tasarruf edemezsiniz. Bu yüzden yatırım yapamazsınız. Bu nedenle de büyüyemezsiniz ve bu yüzden de sürekli fakir kalırsınız. Bu bir çukurdan tırmanmaya çalışmak gibidir ama bir farkla ip yağla kaplıdır.